Selam, ben Ümran. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahve kullanarak bir resim yapmayı deneyeceğiz. Kahveyi ilk defa kullanacağım. Ee, bir aslında Tuğçe Oduvar diye bir kanal var. Orada gördüm ilk defa kullanıldığını ve çok hoşuma gitti. Onun yaptığı, kahveyle yaptığı resimler de epey güzeldi. Ben de kahve yapı olarak birazcık tozlu olduğu için e, eski bir görünüm verdiğini fark ettim. Bu yüzden Orta Dünya temalı gitmek istiyorum bugün. Eski bir harita yapacağım kahve kullanarak. Yalnız Dağ haritasını çizeceğim ayrıca üstüne. Hobbit'i okuduysanız eminim biliyorsunuzdur. İlk sayfasında böyle bir harita var. Onun üzerindeki dağı çizeceğim. Alanım dar olduğu için çok fazla şey çizmeye maalesef imkanım yok. Sadece dağı çizeceğim. Bakalım nasıl olacak. Çizerken böyle direkt kahveyi kağıda uygulamadım. Önce kağıdı bir suyla ıslattım her yerini. Sonra yukarıdan aşağı doğru biraz dalgalı bir görüntü elde etmek istediğim için yukarıdan aşağı doğru kahveyi böyle e, düz fırça darbeleriyle uyguladım. Hem biraz işte her yeri aynı tonda olmamış oldu. Hem de bilmiyorum daha böyle güzel oluyor, dağılıyor kahve. Boya için de bunu uygulayabilirsiniz. Daha çok manzara resimlerinde, sulu boyada bu e, teknik çok kullanılan bir teknik. Tavsiye ediyorum. Güzel manzara çizimleri ortaya çıkıyor. Ardından peçeteyle boyanın fazlasını, yani çok açık olmasını istediğim bölgelerdeki kahveyi alıyorum. Bu yöntemi de eğer kağıdınız üç yüz gram ve üzeri ise çok rahat kullanabilirsiniz. Çünkü kağıdınız fazla uygulamayı kaldıracaktır. Birkaç kat bile çizebilirsiniz. Yani normalde ince bir kağıt olsa bunu kaldırmaz. Muhtemelen yırtılır ama benim kağıdım Canson marka üç yüz gram bir kağıt. Ve işte e, mesela yanlış boyadığımda bile o boyadığım yeri ıslatıp peçeteyle tekrar alabilme şansına sahibim. Bu yüzden sulu boyada üç yüz gramı kesinlikle tavsiye ediyorum. Pamuklu diyenler de var ama maalesef pamuklu kağıtlar birazcık pahalı. Benim <laughs> bütçem buna yetmiyor. O yüzden normal çok yüzde yüz pamuk olmayan ama kalın bir kağıt tercih ettim. Oldukça da güzel, tavsiye ediyorum hepinize. Kahve e, biraz geç kuruduğu için, yani bilmiyorum, normal boyaya kıyasla epey geç kurudu. Onu bir kenara koydum. Diğer ayrıcıma geçtim. Burada da Yüzüklerin Efendisi'nde de geçen Kuyut Ormanı çizmek istiyorum. Böyle çok sisli bir orman havası vermek istiyorum. Yine aynı şekilde kağıdımı önce ıslattım. Ardından yukarıdan aşağı doğru. Fırçaya ekstra fazla boya almadan önce fırçada bulunan mevcut boyayı yukarıdan aşağı doğru dağıtıyorsunuz. Sonra koyu olmasını istediğiniz yerlere tekrar boya uyguluyorsunuz. En alt yerler çok beyaz olmuyor ama çok ama çok açık bir yeşil.
Ardından e, ters çevirdim kağıdı. Çünkü alt taraf orman, yukarı taraf işte hava <laughs> olacak. E, birazcık daha koyulaştırdım alt tarafı. Çok koyu bir görüntü istiyorum. Çünkü epey böyle karanlık orman olmasını istiyorum. Yukarı birkaç tane kuş çizdim. Muhtemelen karga. <laughs> Bilmiyorum. Güzel oldu ama kuşları beğendim. E, tam böyle re- renk de istediğim rengi elde edebildim. Şeydeki benim kullandığım sulu boyadaki e, ben Gansai Tambi bir marka kullanıyorum. Bir Japon markası. Buradaki olive green e, rengi var. Bununla siyah karıştırdım. Bu rengi elde ettim. Gerçekten tam aradığım renk buydu. Şimdi iki tane ağaç çizeceğim buraya. Bunun için önce gövdeyi sonra yaprakları çiziyorum. Bu tekniği kullanabilirsiniz bu arada. Ben de internetten öğrendim. Çam ağacı çizeceğim. Ee, kesik uçlu fırça kullanabilirsiniz. Ben kedi dili fırça kullanıyorum. Kedi dili olarak geçiyor. Böyle orta boyutta. Gerçekten çok güzel bir etki verdi bu. Tam çam ağacı görünümünü elde etmenizi sağlıyor gerçekten. Burada boyadığım renk birazcık açık kaçtı. Yani benim istediğim koyu renkli orman havasını vermedi. Bu yüzden birazdan üstünü tekrar boyayacağım. E, kağıdım sayesinde böyle kat kat boyamalar yapabiliyorum. Beğenmediğim yerde üstünü boyayıp geçebiliyorum. O yüzden kağıdımdan gerçekten memnunum. Reklam falan değil ama. <laughs> Bu arada tekrar boyayınca altına siyah falan ekleyince daha da güzel oldu. Yani daha koyu bir renk oldu. Önceki biraz açık kalmış mesela, onu ben fark etmemişim. Şimdi boyayınca daha istediğim gibi oldu. Koyu koyu böyle. Şimdi dağları çiziyorum. İşte biraz daha böyle yaban <laughs> eller olduğunu belirtebilmek için. Dağları da yine Bob Ross'tan öğrendim tabii ki çizmeyi. O zaten dağların efendisi. Ee, çok yağlı boya kadar güzel olmadı ama yine sulu boya için bence gayet iyi görünümleri. Birkaç böyle ağaç silüeti ekliyorum ki orman olduğu belli olsun uzaktan böyle ağaçlar. Ee, onları da ekleyince orman olduğu belli olmaya başladı yavaş yavaş. Tekrar işte önüne de birazdan ağaçları çizeceğim. O zaman ayracımız zaten bitecek, hazır neredeyse.
Dağları normalde böyle çok açık renk yapacaktım. İşte sisin arkasından çok belli belirsiz bir dağ yapacaktım. Ama o kadar şeklini sevdim ki sürekli veriyorum boyayı. <laughs> Sürekli koyultuyorum, oraya bir şeyler uyguluyorum. Şimdi ağaçlara geçtim. Bu sefer çok böyle siyaha yakın bir renk kullandım. Bu da istediğim etkiyi çok fazla verdi. Ee, neredeyse yani azıcık bir yeşil var içinde sadece. Tamamen siyah. Ağacın üzerinden herhalde bir üç kez falan geçtim. Çünkü her kuruduğunda rengi açıklaşıyor. Benim boyamdan mı kaynaklanıyor yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. Her kuruduğunda rengi sürekli bir ton böyle açıklaşıyor. Üzerinden üç kez gittikten sonra böyle istediğim tonu sonunda yakalayabildim. Biraz uzun sürdü ama değdi. Burada da işte yeni açılar falan deniyorum. Ee, yalnız daha çizeceğim. Şimdi ayracın üstüne kurudu tamamen. Bu arada gerçekten inanılmaz kokuyor kahve. Yani ayraç kurudu, bitti. Ona rağmen hala yaklaşıp kokladığınızda mis gibi kahve kokuyor. Çok güzel oldu. Yani bu kahveyle boyama işine gerçekten devam edeceğim. Elimdeki kalem de Artline'ın bir kalemi. Sanırım bu sıfır altı numara olan. Çok güzel bir kalem. Zaten pek çok insanda görebilirsiniz resimle ilgilenen. Çok güzel bir kalem. Her türlü etkiyi verebiliyorsunuz. Farklı çeşitli uçları var. Ee, böyle kalın uçlu isterseniz kalın uçlu, keçe isterseniz keçe. Bu kalemi de tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel bir ürün. Evet, ayraçları da bitirdik. Artık kurudular. Böyle yakın çekim yapmaya çalışmışım. Arada odağımız gitmiş <laughs> ama işte telefonla çekiyorum. Bu kadar oluyor. Bence güzel oldu. Bir tek yeşilin kenarlarında sıkıntı var. O da çok oynattığım için azıcık boya sızmış. Onun dışında gayet güzel. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.